Abi bu çok iyi ya. Ekrem İmamoğlu hemen Ümit Özdağ ve Selahattin Demirtaş'a aynı cümle içerisinde selam yollamış. Valla güler misin, ağlar mısın? Çünkü adama sorsan şey, şey diyecek. Ya ikisi de siyasetçi ya. İkisi de siyasetçi. Valla yorumum yok. Bir şey demiyorum abi. Gü- güldüm sadece. Ancak şöyle bir şey var. Kendisi, İmamoğlu kendisi bu işte Özdağ'ı içeri attıran savcı hakkında konuşmuş. Ki gerçekten e, biz Burhi ile de konuşmuştuk. Birkaç arkadaş daha da söyledi. Pardon. Bunu Burhi ile değil başkasıyla konuşmuştuk. Bu şekilde siyasi olarak siyasi sebeplerle insanları içeri attıran, daha doğrusu insanların içeri atıldığı olaylardan, olayların altından genelde bu adam çıkıyormuş. Çok ilginç. Bazı takma isimleri var o savcının. Burada söylersem sıkıntıya girerim ben de. O savcı ile ilgili konuşuyor İmamoğlu. O savcı ile ilgili konuştuğu için işte kamu görevini yapan bilmem ne bilmem neye carçurttan hapis istemiyle bilmem kaç sene bir de hapis istemiyle dava açıyorlar. Ama maalesef tutuklamamışlar. Neden maalesef? Neden maalesef? Tutuklamadıkları için üzüldüm. İmamoğlu tutuklamadıkları için üzüldüm. Yememiş. Arka meselesi arkadaşlar. Arka meselesi. Keşke İmamoğlu'nu tutuklayacak kadar çılgın olsalardı. Keşke bak, keşke İmamoğlu'nu tutuklayacak kadar çılgın olsalardı. Sevinirdim. Çünkü Ümit Özdağ'ın arkası yok. Değil mi? Yüzde az. Biz varız sadece. İnsanlar tam itiraz ediyor vesaire ama İmamoğlu'nu içeri atarlarsa, ki bu arada hangi sözlerinden dolayı kendisine e, suç duyurusunda bulunmuş, hapis sistemiyle yargılanıyor. Ben o sözleri gördüm. O savcı ile ilgili konuşuyor. Söylediklerinin içinde tek bir yanlış var mı yok mu burada söyleyemeyeceğim. Hukuki sebeplerden dolayı ama siz anladınız. İmamoğlu'nu şahsen sevmem. İmamoğlu'nu şahsen tanıyan birçok kişi de sevmez. Sevenleri de anlıyorum. Önemli değil. Ancak o savcı ile ilgili söyledikleri yorum yok. İmzamı atıyorum diyemiyorum. Hukuki sebeplerden dolayı demiyorum. Eğer ki, çünkü şimdi adam suç işlememiş. Eğer ki İmamoğlu'nu içeri atacak kadar çılgın olurlarsa keşke atsalardı. Ama öyle bir şey olsa o zaman ne olur biliyor musunuz? Aynı sözleri bütün C H P'li belediye başkanları çıkar söyler. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ondan sonra aynı sözleri bütün muhalif ünlüler çıkar söyler. Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? E ne yapacaksın gerçekten?
yüz kişiyi, bin kişiyi içeri mi atacaksın? Ben de çıkar söylerdim. Bakardım hepsi söylüyor, hepsi içeri giriyor lan derdim. İçeride şenlik var. İçeride şenlik var, biz de girelim bari. Ha bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Erdoğan sonsuz kere seçtirme anayasası muhabbeti var. E C H P buna itiraz etmedi biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey yaparlarsa, İmamoğlu'nu içeri atarlarsa C H P ne der sizce? Sırf kıllığına o da var. C H P'nin oyuna ihtiyaçları var. H D P'ye ihtiyaçları var. C H P'ye ihtiyaçları var. O yüzden veriyorlar verdikleri tavizi zaten. İmamoğlu bu gece e, alsa C H P'den sevinenler olur bayağı demiş. Doğru. C H P'nin içerisinde çok ciddi Kılıçdarcılar var. Hala olmaya devam ediyorlar. Ben size söylemiştim arkadaşlar. Bizzat C H P'nin içerisinde C H P üyesi yanlış hatırlamıyorsam ama ünlü olmayan birisi mesela. Ee, bazen böyle takip ediyorum. Bunlar neler paylaşmışlar falan diye. Kılıçdaroğlu'cu bu kadın. Şey yapıyor. İnternet üzerine işte e, kendisini kadın hakları savunucusu, hayvan hakları savunucusu olarak tanıtıyor. Ama yaptığı bir şey yok. E, bakıyor internetten bu iki konuyla ilgili ne varsa onları retweetliyor. Bu şekilde biraz takipçi kasıyor. Yani doğru ya da yanlış olması önemli değil. Haklı ya da haksız olması önemli değil. Çünkü mesela e, karısını döven adamı da paylaşıyor. Ve haklı büyük ihtimalle. Ama kendisine tacizden suç atan adamı da paylaşıyor. Önemli değil. Bu tür insanlar için önemli değil yani. Neyse. Mesela görüyorsunuz abi, C H P'nin içinde olmasına rağmen İmamoğlu'na laf sokuyor. İmamoğlu diyor görevini yapsın. İmamoğlu'nun görevi şu şu falan değil. Lan sen C H P'nin içindesin. Arkadaşlar, A K P'lilerin birbirine bunu yaptığını gördünüz mü? Belki de yapmışlardır, biz görmüyoruzdur. iki bin yirmi üç seçiminden önce Kılıçdaroğlu eleştirilmiş bir hıyar teyip sizi müstahak demişti. Ne yapıyor şimdi o hıyar demiş. <laughs> Nifeler. Abi nedense bu kadın hakları savunucusu ve hayvan hakları savunucuları genelde böyle ciddi ayrımcılık var demiş. Evet, sebebi belli çünkü arkadaşlar bir ideolojinin peşinden gidiyorlar. Bu da maalesef bir ideoloji. Yani kendisini o şekilde tanıtıyor. Diyor ki ben kadın hakları savunucusuyum. O noktadan sonra paylaştığı haberlerin doğru olup olmaması önemli değil o kişi için. Veya diyor ki hayvan hakları savunucusuyum. Bazen olmayan haberleri paylaşıyorlar. Önemli değil. Ama mesela şeyi paylaşmıyor. Mesela köpeklerin parçaladığı kızı paylaşmıyor. Onu niye paylaşmıyor? Çünkü ideolojisine ters. İdeolojisine ters. Biliyorsunuz değil mi köpeklerin parçaladığı kızı? Aha bizim H üç H üç reis Enver Aysever. Hatırlıyor musunuz? Köpekler sokaktan toplatılsın diye hayvan düşmanı demişti bizlere. Ve e, bir tane ünlüye böyle laf mı soktu? Yılmaz Özdil'e mi? Onun gibi bir ünlüye. Bu da ona kapak olsun deyip sokaktan ama en böyle temiz, en böyle sevimli, neredeyse ev köpeği gibi gözüken bir köpeğin yanında poz vermişti böyle. İşte bu da hayvan düşmanlarına kapak olsun falan diye. Mesela şu an ne yapıyor acaba bu? Diyorum ya arkadaşlar, pes ettim ya. Pes ettim, yemin ederim.
Vallahi pes ettim abi. Nedense bu insanlar, bak bir de bunlar kendilerinin haklı olduğunu düşünüyor. Ciddi ciddi haklı olduğunu düşünüyor. Bizi falan görüyorlar, şey diyorlar işte faşistlere karşı mücadele veriyoruz. Neden hep bu tür insanlar? Daha detaylı söyleyecektim ama. <laughs> Daha detaylı söyleyecektim ama yani neden testosteron azaldıkça bu şekilde kolay kandırılma artıyor? Oran ne acaba? Şeyi ne bunun? Korelasyon mu var yoksa direkt bir e, sebep sonuç ilişkisi mi? Neden bunlar bu kadar kolay kandırılıyor? En bayansı erkekler ve en bayansı bayanlar. Neden böylesiniz siz? Ayıp oluyor. Bayanlar, ayıp oluyor. Aslında bunu söylemem boş. Neden boş? Zaten bizi takip eden bayanlar az, sayıları az. Ancak zaten bazı şeylerin farkında oldukları için bizi takip ediyorlar. Hep şunu duymuşsunuzdur işte Efe'nin veya bizim gibilerin daha doğrusu hep çok fazla erkek takipçisi var. Kadın takipçisi çok az. Neden? Çünkü incel falan bilmem. Hayır. Çünkü kadın düş... Hayır değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü kadınların yanına gidip de böyle Kadir Şeker suratı yapınca çok kolay düşüyorlar. Az önce söyledik işte bağırta çağırta reis. O kadar çok var ki onlardan. Pes ettim ya. Pes ettim abi. Pes yani. Neden böylesiniz siz? Bayansı bayanlar ve bayansı erkekler. Neden böylesiniz? Neden birisi yanınıza gelip de şöyle dudak büzdüğü zaman hemen düşüyorsunuz? Mantığı falan unutuyorsunuz. Bir de üstüne erkeklere işte şey diyorsun, ruhsuz insanlar falan. Biraz mantık. Biraz mantık. İnsanlar tamam duygular güzel şeydir ama insanlar duygularıyla hareket etseydi ciddi ciddi medeniyet falan unut. Medeniyeti geçtim. Şu tuvalete girdiğin zaman kanalizasyon sistemini bile yapamazdık. İnsanlar sırf duygularıyla hareket etseydi. Niye böylesiniz abi? Gerçekten saldım. Bak çevremde de o kadar görüyorum ya. Çevremde de o kadar görüyorum. Ya diyorum ya. Bak hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şu benim villain arkımı tamamlayan hepinize teşekkür ediyorum. Size bakıyorum. Senelerce sesim çıktığı kadar insanların şu toplumun iyiliği için bir şeyler yapmaya çalıştım. Ne kadar şerefsiz varsa, ne kadar terörist varsa onları kahraman ilan ettiniz. Bizim gibi adamları da kötü adam ilan ettiniz. Bak bizzat bundan nemalanan, bizzat bundan menfaati olan şerefsizlerin bunu yapması normal. Ama sen neden buna düşüyorsun? Ha? Niye bu kadar salaksın? Neden bu kadar salaksın? Ne yapayım ben de mi dudağımı büzeyim seni? Ben, işte bak ben onu yapamıyorum. Ben onu yapamıyorum. Ben onu yapamadığım için kötü oluyorum abi. Niye böyle salaksınız siz? Ted Bundy'nin kadın katili, seri katil ve sadece kadınları öldüren Ted Bundy'nin neden benden daha fazla kadın hayranı var?
Hı? Nasıl bir salaklık var sizde? Açıklayabilir misiniz? Mesela şöyle bir salaklık var bende diye açıklayabilir misiniz? Siz neden ne kadar çevrede it, kopuk, terörist, katil, sapık varsa düşüyorsunuz? Bir açıklayabilir misiniz bana? Keko erkeğe düşen kaç tane kadın var? Keko kıza düşen kaç tane erkek var? Tabii ki vardır. Ama yüzde. Yüzde olarak. Ben hiç görmedim mesela. İlla ki vardır. İlla ki vardır. Ben hiç denk gelmedim. Mesela benim bir arkadaşım diyecek ki abi diyecek şurada diyecek. Arka sokakta, kenar mahallede keko bir kız var. Düştüm kıza. Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Ama tam tersini görüyorsunuz. Niye böylesiniz siz?